Ve naksin kısmakla, naksetmekle, eksiltmekle, minel emvali mallarınızdan eksiltmekle deneyeceğiz. Pandemi geldi, herkes gücünden, ticari hacminden kaybetti mi, kaybetmedi mi? Devletler bile, koca koca devletler, en büyük şirketler ticaret hacminden kaybetti. Geriye gittiler. 1000 şirketin 995'i geri gitti. Eksiltme, sınav edeceğiz. Deprem oldu, sınav oldun. Küresel kriz oldu, sınav oldun. Mallarından eksildi, gıdalarından eksildi, nimetlerinden eksildi. Bak Allahü Teala Hazretleri mallardan eksiltmeyle de seni sınav edecek. Başka bir sınav etme yöntemine zekat. Kim malından herhangi bir parçayı başka birisine bir şeyler almadan verir ki? 100.000 TL'm var, köşede 100.000 TL'm var. Senede kaçını vermen lazım bu 100.000 TL'nin zekat olarak? 2500 TL, %2,5. Zekat olarak vermen gerekiyor. Ve naksin minel emval. Mallarınızdan kısmayla sizi sınav edeceğiz. 2500 TL'yi sen niye veriyorsun birisine? Sen çalıştın. Senin çalışman sebebiyle Allahü Teala o sermayeyi, o parayı sana verdi. Durup dururken çıkartıyorsun Ramazan ayında bir fakire, al kardeşim bu benim zekatımdır diyorsun, veriyorsun. O da sana Allah kabul etsin diyor abi. Parayı alıyor, bir güzel yiyor. Bak malından eksiltiyor mu? Mal deyip geçme, mal canın yongasıdır Müslüman kardeşim. Ağır bir şey, zor bir şey bunu vermek. Ama bunu veriyorsun. Allah seni bununla sınav ettiği için, sana bunu vermeni emrettiği için veriyorsun. İmanın olmasa, İslam'ın olmasa bunu verir misin? Vermezsin. Asla vermezsin. İşte musibetlerle, eksiltmeyle, maldan eksiltmeyle yangın oluyor, malının 1/4 gidiyor. Kaza geçiriyorsun, yüzünün yani beden malının 1/4'ünü kaybediyorsun, felç geçiriyorsun. Sağ kolunu kullanamıyorsun, sol bacağını kullanamıyorsun. Bak eksiltme. Allah senden bir şeyler eksiltiyor. Bu hikmetler sadece dünya için geçerli hikmetler. Bir de bu işin ahireti var. Ahirette ne kazancı var? Dünyada sıkıntı, musibet, bela çekenlerin ahiretteki kazancı nedir? Muhammed Aleyhisselam bize bunu çok net bir şekilde açıklıyor. İmam Razi diyor ki belaya düçar edilmiş kimselerin mükafatı tartılarla, ölçülerle takdir edilemez. Hiçbir tartı ya da ölçü belanın karşındaki mükafatı veremez. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu. Allah Teala kıyamet günü teraziler kor. Biliyorsunuz teraziler olacak. Hepimizin yaptığı işler tartılacak. Namaz kılanlar getirilir ve ücretleri tartılarak kendilerine tas tamam verilir. Zekat verenler getirilir. Bunların da ücretleri tartılarak tas tamam verilir. Sonra belalara uğramış olanlar getirilir. Namaz, zikir, ibadet, hac, bunların hepsi ne kadar ibadet yaptıysa tas tamam Allahu Teala veriyor. Sonra birileri daha geliyor. İbadetin dışında başına bela gelenler, musibet gelenler, diğerlerinden daha fazla sınav edilenler. Bunlar geliyor.
Bunlar için ne bir terazi kurulur ne de defterler açılır. Bunların ücretleri kendilerine sağanak yağmur gibi bol bol verilir. Cenab-ı Allah burada fakat sabredenlere ecirleri hesapsız ödenecektir buyurmuştur. Ecirleri hesapsız ödenecektir. Yani sadece bir belaya sabretmenle Allahü Teala 10.000 günahın sevabına fazla gelse bile, 10.000 günah olsa bir belaya sabretmen sebebiyle ona 10.000 sevap verip sevapları günahından fazla getirtebilir. Çünkü sabredenlere mükafatları sınırsız, hesapsız. Ayetteki tabiri bu. Sabredenlere mükafatları hesapsız verilecektir. O anda neye ihtiyacı varsa o başına bela verdiğim ve sabreden kulumun ben o kadar vereceğim. Bu böyledir. Hesapsız ödenecektir buyurmuştur. Hatta dünyada sıhhatli yaşayanlar belaya uğrayanların mazhar oldukları lütufları görünce bedenlerinin makaslarla doğranmış olmasını temenni ederler diye bitiriyor hadis-i şerifi Muhammed Aleyhisselam. Şimdi biz o insanları göreceğiz. Çok büyük musibetler gelmiş. Adamın gözlerini almış Allahü Teala dünyada. Bundan daha büyük bir sınav var mı? Her şeyin sapasağlam ama gözlerin yok. Hadislerde onlara iki cennet vardır diyor Efendimiz Aleyhisselam. Gözleri alınmış olan insanlara. Gözünü aldı Allahü Teala. Biz namaz kılanlar, sohbet yapanlar, ilim öğretenler, hacca gidenler bu insanı göreceğiz. Gözleri alınmış insan. Allahü Teala ona bir akıtacak. Hesapsız ecirleri, mükafatları bir akıtacak. Ya keşke bize de dünyada böyle büyük musibetler verseydi de biz de şu makama erişseydik diyeceğiz diyor Efendimiz Aleyhisselam. Bakın bu gelecekten bir sahnedir. Bu da olacak. Onun geleceğe dair söylediği her şey oldu. Bu da olacak. İşte bu sınavdır. Fakirlik verdiği.